Metal, no time for doubt now, no place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power, right to the top, yeah. We're never giving up. Here comes, here comes Metal Masters. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Masters, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip.
Beyblade'de geçen bölümde Rio Japon takımının son asılı üyesini belirlemeye çalışıyordu. Kiyo'ya reddedince sonraki Beyblade'ciler Tsubasa ile Yu oldu. Maçı kaybetseler bile takımda yedek üye olma hakları vardı. Yu özel hamlesi terazinin son karar patlamasını kullanarak ilk hata yaptı. Kum tuzağı Eagle'ı uzun süre zorladı. Tsubasa Eagle'a Libra'nın etrafına yaydıklarıyla aynı frekansta titreşimler yollatarak karşı atağa geçti. Bu Eagle'ın hortumu aşmasını sağladı. Eagle Libra'ya çarptı ve maçı kazandı. Yu gözlerine inanamadı ama buna ayıracak vakti yoktu. Çünkü ilk rakipleri olan Çin ekibiyle karşılaşmak için havaalanındaydılar. Orada Madoka'nın yardımcı üye olarak onlarla gideceğini öğrendiler. Ekip dostlarının iyi dilekleri arasında heyecanla Çin uçağına bindi. Ve hayatlarının maçı için Çin'e doğru yolculuğa çıktılar. Gökteki Bey'in Sarayı.
Yaşasın! Sonunda Çin'e geldik çocuklar.
Vay canına, burası gerçekten çok güzel.
Evet. Bu ne böyle?
Ve bu da ne?
Yeter çocuklar, neden sakinleşmiyorsunuz? Utanç verici duruma düşüyorsunuz.
Aa, kızardığında çok şeker görünüyorsun.
Her neyse. Sonuç olarak Çin'e ulaştık artık. Peki şimdi ne yapmamız gerekiyor söyleyin.
A grubundaki ilk round maçımız üç gün sonra.
İyi ama o zamana kadar ne yapacağız?
Fazla düşünmeye gerek yok çocuklar. Bilgi toplayacağız.
Ha? Bilgi,
Bilgi toplamamızı mı istiyorsun?
Bir düşünsenize. Şiyon'la Meymey dışında rakiplerimiz hakkında tek bir şey bile bilmiyoruz. Bu doğru değil mi?
Ha, e, anladım. Hayatlarına girip etrafta biraz gezineceğiz, öyle mi?
Doğru bildin Cinga.
Rakibimizi ne kadar iyi tanırsak o kadar hazırlıklı oluruz, öyle değil mi?
Planımız bu dostum.
Pekala. O zaman hadi hep birlikte gidip biraz bilgi toplayalım.
Evet.
Güzel.
Harika.
Çin'e geldiğin zaman mutlaka Çin Seddi'ni görmen gerekir.
Peki şeyler nerede? Yani pandalar?
Pandalar mı?
Aa, harika.
Çin'e geldiğin zaman elbette Çin yemeklerini de sevmek zorundasın.
Pandalar nerede? Hani pandalar?
Ay, sen neden söz ediyorsun?
Ne kadar da büyük.
Çin'e geldiğin zaman kesinlikle yasak şehri görmen gerekir.
Ama pandalar nerede? Pandalar nerede?
Şu pandaları bırak artık.
<laughs> Harika bir geziydi.
Harika bir geziydi.
Pekala, tıka basa yediğimize ve etrafı gezdiğimize göre otelde dinlenme vakti geldi.
Ama daha pandaları görmedik ki.
Çocuklar nereye gidiyorsunuz? Ha? Buraya Çin'le ilgili bilgi toplamaya gelmedik. Karşılaşacağımız takım Wen Kujong hakkında bilgi toplamamız gerek. Anlıyor musunuz?
Çocuklar gerçekten çok inanılmazsınız.
Birileri biraz sinirlenmiş mi?
O çocukların kim olduğunu bile bilmiyoruz ki. Peki ne yapabiliriz?
İlk kez geldiğin bir ülkenin kültürünü öğrenmek de oldukça önemlidir.
Evet, doğru söyledin.
Evet, doğru söyledin.
E, e, elbette bu da önemli ama yine de... Ha?
Ha? Bu bir Beyblade.
Ha?
Birileri çarpışıyor.
Ha?
Ha?
Ay.
Hı? Hı? Meymi?
Sorun nedir ufaklık? Kendine güvenin nereye gitti ha? Tek başına üçümüzü birden alt etmeyi kendin istedin. Vazgeçmek için artık çok geç dostum.
Biz kazanırsak da anlaştığımız gibi Beyblade'in bizim olur.
Ama siz kaybederseniz çocuklardan aldığınız Beyblade'leri geri verirsiniz. Anlaşma böyle.
Evet, tabii veririz. Sen kazanırsan hiç sorun değil.
Yırtıcı kaplan dansı.
Ha? Hey, bu imkansız.
Ah, ah, yükselen alev kuşu. Göz alan yılan ışığı. Şimdi çocukların Beyblade'lerini geri verin sersemler.
Ha? Bunu unutmayacağız.
Unutmasanız iyi olur.
Bu harikaydı.
Dostum, bu kız Wen Hu Jong ekibinin yalnızca yedek üyesi.
İşte bu ekiplerin inanılmaz yetenekli olduğunu kanıtlıyor.
Teşekkür ederiz bayan.
Bir daha böyle adamlarla çarpışmak yok, anlaşıldı mı? En sonunda Çin'e gelebildiniz.
Elbette, seninle ve Wen Hu Jong'la mücadele etmeye geldik. İlk roundda size yenilmeye de hiç niyetimiz yok.
Aslında seni gördüğümüze çok sevindik.
Ha?
Hı?
Biz de her yerde seni arıyorduk Mey Mey.
Bizi mi arıyordunuz? Neden?
Şey, çünkü rakip hakkında bilgi toplamamız için Madoka bütün gün başımızın etini yiyor.
Ne? Hı? Ne tür bir bilgi bu? Masamune, seni şapşal çocuk.
Ben ne yaptım ki?
Demek istediği bize takımınızın nasıl çalıştığınızı göstermesi yoksa.
Ay, iyi toparladın Jinga. Hmm. <laughs> Ee, tabii.
Antrenman, antrenman sırlarınızı gösterecek değilsiniz.
Olur, sorun değil.
Aa, sağ ol Mey Mey. Sen harika birisin.
O zaman gidelim.
Bizim için sakıncası yok ama kendinize güveninizi kaybedebilirsiniz.
Ha? Ha?
Var, var. Gördüğünüz zaman anlayacaksınız.
Yolumuz kaldı.
Fazla yolda bakın.
Muhteşem.
Yani her seferinde çalışmak için bunca dağ yolunu mu çıkıyorsunuz?
Tırmandıktan sonra çalışacak enerjiyi nasıl bulabiliyorsunuz?
Tırmanış da antrenmanımızın bir parçası pekala. Bu hızla devam edelim, olur mu?
Aa.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Denge duyunu kaybedersen doğru düzgün fırlatmayı beceremezsin.
Özür dilerim. Bu çok zor.
Burası nasıl bir yer? Burası çalışma sahamız. Adı da Beylin Sarayı.
Ne?
Demek burası bir saray.
Neye şaşırıyorsunuz? Beylin Sarayı yaklaşık dört bin yıldır burada bulunuyor. Çin'in en iyi Beyblade'çileri burada çalışır.
Çin Yun.
Hoş geldin Jinga. Beylin Sarayı'na ülkenin dört bir yanında yetenekli Beyblade'çiler çalışıp becerilerini geliştirmeye gelirler. Zorlu eğitimi tamamladıktan sonra da Çin'in en iyi Beyblade'çilerinden biri olarak kabul edilirler.
Wang Hujong ülkenin en iyi Beyblade'çisi olduğunu kanıtlayan dört Beyblade'çiden oluşan bir ekiptir çocuklar.
Vay canına, çok etkileyici.
O zaman Wang Hujong'un gücünün sırrı buradaki özel antrenmanda gizli.
Güvenimizi kaybedebileceğimizi söylediğin zaman şaka yapmıyordun değil mi?
Pekala, beni izleyin.
Ha?
Hepinizin tanışmasını istediğim biri var.
Acaba kim olabilir? Burada neler oluyor böyle?
Evet, bu harikaydı.
Hepsini tek bir saldırıyla alt etti.
Beyblade'lerin her birinin yönünü bu kadar çabuk nasıl okuyabildi?
Neler oluyor? Bu insanlar da kim?
Ha?
Ha? Sen kime insanlar diyorsun?
Tanıştırmama izin ver. Bunlar Japon temsilcileri. Yani takım Gengen Galaxy.
Aha, lütfen kabalığımı affedin. Ben Çin temsilcilerinin lideriyim. Adımız Venku Jong takımı. Ben de Shine Wang.
Çin takımının lideri misin?
The Shine Wang mi?
Beylin Sarayı'na hepiniz hoş geldiniz.
Ne yani? Lideriniz Chiyun değil mi?
Ben asla lider olduğumu söylemedim.
Hayır, sen söylemedin ama biz öyle sandık.
Weng Hu Jong takımı ha?
Bekle bir dakika. M M turnuvada takımın yedek üyesi değil miydi?
Dördüncü nerede?
Ha?
Onu boş verin, nerede olduğunu biliyoruz.
Ha?
Ha? E, e, şu anda burada değil. Er ya da geç onunla tanışacaksınız.
Daha da önemlisi sen Jinga'sın. Bu doğru değil mi?
Bir dakika. Kim olduğumu biliyor musun?
Aa, elbette biliyorum. Battle Bladers'ı kazandığın andan itibaren Çin'de de çok ünlü biri haline geldin.
Evet, bu harika bir şey.
Dünyanın dört bir yanında seninle karşılaşmak isteyen Beyblade'çiler olmalı.
Hadi kes şunu ama.
Yine de onlarla karşılaşma fırsatın olmayacak.
Ha?
Aslında ilk roundu kazanacak olan ve dünyanın geri kalanıyla karşılaşacak olan biz olacağız. Venku Jong.
Ne?
Sen ne dedin bakalım?
Değişik çalışma tekniklerimizi gördüğünüze göre oldukça etkilenmiş olmalısınız. Bunu gördükten sonra gerçekten bizi yenebileceğinizi düşünüyor musunuz?
<laughs> Elbette düşünüyoruz.
Neden düşünmeyecekmişiz?
Saatlerce çalışan tek Beyblade'çiler siz değilsiniz. Bütün Beyblade'çiler her gün biraz daha güçlenmek için çalışıyor, tamam mı? Ve biz de öyle.
İyi bir çalışmayla asla yarı yolda kalmazsın. Eğer bizi ezip geçeceğini sanıyorsan daha fazlasına ihtiyacın olacak dostum.
Kabul etmeliyim ki hırslısın. Madem öyle Jinga, neden antrenmanında bana katılmıyorsun?
Ha?
Böylece bana bahsettiğin şu uzun saatlerin sonuçlarını gösterebilirsin.
Hadi başla. Şu işi yapalım artık.
Jinga.
Ben de. Ben de katılacağım.
Masamune, sakin ol.
<laughs>
Evet. Bakın bakalım nasıl görünüyorum.
Hey, neden ben üniforma giyemiyorum?
Daha kötüsü de olabilirdi. Etek gibi.
Ne panda var ne de üniforma.
Güçlü bir fırlatış, iyi bir kol gücüne ihtiyaç duyar.
Ha?
Ve bu antrenman o kol gücünü kazanmak için yapılır. Bu ağırlığı doğru düzgün kontrol edebilmen seni gerçek bir Beyblade'çi yapar. Aa!
Ha?
Oo.
Bu gerçekten eğlenceliye benziyor.
Hmm, bu iş çocuk oyuncağı. Hangisinden başlasam acaba? I, ı, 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 ı,
Aa!
ı, Önüne baksana.
Asıl sen önüne bak.
Pek de iyi gitmedi, öyle değil mi?
İstikrarlı bir fırlatış iyi bir denge duyusu gerektirir. Bu kayan kütüklerin arasından geçerken düzgün fırlatabilmek sizi gerçek bir Beyblade'çi yapar. İşte bu kadar. Bunu yapmalısınız. Ha!
Ha?
Ha! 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 Ha!
Vay canına. Bunu ben de hiç sorun yaşamadan yapabilirim.
Çocuk oyuncağı.
Hadi fırla. Evet. Harika.
Evet, harika.
Aslına bakarsan ilk denemende hedefi vurman gerçekten etkileyiciydi. Aferin Jinga. Harika.
Ha? Bu doğru. <laughs> Evet.
Hey dostum, ben de vurdum, tamam mı? Bakar mısın şuna?
Beyblade'inizi herhangi bir pozisyondan düzgün fırlatamazsanız zafer duygusunu asla öğrenemezsiniz.
Ha! Ha!
Ha! Ha! Tahta kuklaların saldırıları arasından geçerken düzgün fırlatma becerisi sizi gerçek bir Beyblade'çi yapar.
Ee, e, yalnızca kaçıyorsun. Bunu yapabilirim.
Çok kolay.
Ee,
Çocuklar kendinizde misiniz?
Hiç sorun değil. Böyle devam edebilirim.
Hey, siz ikiniz iyi misiniz?
Bunu bu kadar ciddi alarak nereye varacaksınız?
Burada uzun süredir antrenman yapıyorlar. Elbette bu testlerde daha başarılı olacaklar.
Haklısın. Onlar daha avantajlı. Ama yine de bizim daha iyisini yapmamız gerekiyor.
Kesinlikle haklı.
Beni şaşırttın.
Ha?
Bu kadarını yapabilmen bile etkileyiciydi. Gerçekten Battle Bladers şampiyonu olmayı hak ediyorsun Jinga.
Aa, bunu söylemen çok güzel bir şey.
Hey, ben hala buradayım. Merhaba.
Hayır, ciddiyim. İlk denemende bu kadarını yapmanı beklemiyordum Jinga.
Hey, ben görünmez miyim yoksa gözlüklerini mi takmadın?
Biliyorum, yorgun olmalısın. Ama benimle biraz daha takılmaya ne dersin Jinga?
Ha? Olur ama ama tam olarak ne için?
Benimle çarpışmak için.
Ha?
Seçme mücadelelerinden muaf olduğunu duydum. Yani hiç mücadele etmedin. Bence mücadele ruhunu geri kazanman için bu iyi bir fırsat olabilir.
Ha? Evet, ben de bunu söylemeni bekliyordum. Mücadeleye bayılırım. Kabul ediyorum Dishine.
Tamam, o zaman karar verildi. Battle Bladers şampiyonuyla çarpışma fırsatı yakalamaktan onur duyuyorum.
Benim için bir zevk.
Başlamaya hazır mısın Jinga?
Evet, ben doğuştan hazırım.
Ben de çarpışmak istiyorum.
Aha! Bu Beyblade'im Rock Giraffe. Ha! Ha!
Rock Giraffe mı?
Bu bir antrenman maçı olsa bile kendimi geri çekmeyeceğim.
Bana göre hava hoş. Ben de elimden ne geliyorsa onu yapacağım.
Üç, bir.
iki, Hadi fırla!
Fırla Pegasus! Pekala, arda arda ataklar, saldır!
İyi gidiyorsun Jinga.
Böyle devam et.
Dikkat et Dişay! Benden kaçamazsın!
Saha dışına çıkana kadar zorlamaya devam et Jinga.
Hmm. Ha! Çelin yükselişi!
Ne?
Ah, Rock Giraffe! Güçlü kol darbesi!
Hı hı? Olamaz, daha değil.
Hadi Jinga, gözlerini aç.
Karşı saldırı! Saldır Pegasus! Hepsi bu kadar mı? Böyle saldırılarla Pegasus'u yenmeyi başaramazsın.
Şuna da bakın. Aslında Vancouver Jong hiç de endişelenecek bir takım değilmiş.
Daha önce izlediğimiz antrenmanların onlara faydası olmamış.
Ama size de bir şeyler garip gelmiyor mu?
Ha?
Ha?
Garip mi? Yani ne demek istiyorsun?
Aslında pek emin değilim ama burada garip bir şeyler dönüyor gibi. Pegasus mücadele başladığından beri saldırıp duruyor ama Disha'nın Beyblade'i hiç de yavaşlıyor gibi görünmüyor. Baksanıza şuna.
Ha?
Hiç anlamıyorum. Burada neler oluyor?
Bu Pegasus'un saldırılarının aslında hiçbir işe yaramadığı anlamına mı geliyor?
Bak, Giraffe savunma türü bir Beyblade'e benziyor ama hasar bile almadan bunca saldırıya dayanmasına imkan yok. Aa, bu da ne?
Ha?
Dönüş çemberindeki kanatları kauçuktan yapılmış. Pegasus'un saldırılarından bu sayede hasar görmüyor.
Demek işin sırrı buymuş.
Aa, yani bu sayede bir türlü yavaşlamıyor.
Ha? A- ama diğer taraftan Pegasus'un dayanıklılığı azalıyor gibi.
Pegasus!
Rock Giraffe! Güçlü kol barikatı!
Hı?
Aa!
Pegasus!
Aa, bu hiç hoşuma gitmedi.
Hemen kaç oradan Jinga.
Sorun nedir Jinga? Bundan çok daha güçlü olduğunu düşünmüş olmam gerçekten komik.
Çok yanılıyorsun. Bu mücadele daha yeni başladı.
Madem öyle diyorsun, bakalım ne numaraların var. Elinden gelenin en iyisini yap.
Pekala, eğer öyle istiyorsan Pegasus!
Ha? Ama bu çok garip. Maçı neden bitirmek için son hamlesini kullanmıyor ki? Sanki bir şeyin olmasını bekliyor gibi.
Hadi ama beni hayal kırıklığına uğratmayacaksın değil mi Jinga?
Ah, anlıyorum. Çözmeye çalışıyordu.
Şimdi saldır! Özel hamle! Güçlendirici yıldız saldırısı!
Evet. Böyle devam et.
Rock Giraffe fırtına dalgası!
Hadi fırla!
Hey, hey, Masamune!
Neler oluyor?
Şimdi saldır, hadi Striker!
Ne? Sen ne yaptığını sanıyorsun Masamune?
Sakin ol, oyuncağa alınmış bebekler gibi sızlanma. Ben de mücadele etmek istedim, hepsi bu.
Ama bu saçmalık.
Sence sorun olmaz değil mi Dishine?
Hmm.
Ha?
Hmm, çok ilginç. Gerçekten çok ilginç bir ekipsiniz. İşte şimdi ilk roundu dört gözle beklemeye başladım.
Dishine?
Sen ne yaptığının farkında mısın Jinga?
Sen neden bahsediyorsun?
En iyi hamleni yarışmadan önce rakibine göstermek üzereydin, biliyor musun?
Ne?
Yalnızca sana iltifat etmesi bana oldukça garip gelmişti. Saçma ve kabaydı. Senin aklını çeldikten sonra seni çarpışmaya ikna etti. Böylece özel hamleni görebilecekti. Şimdi beni anladın mı?
Şimdi anladım. Masamune sayesinde Çin ekibi güçlendirici yıldız saldırısının etkisinden hala habersiz.
Haklısınız.
Rakibimiz hakkında bilgi toplamaya gitmişken az kalsın sırlarını açıklayan biz olacaktık.
Her şeyi mahvediyordum. O kadar uzun süre çarpışmamıştım ki birden heyecanlandım.
Ama umarım dersini almışsındır.
Neler olduğunu çözerek iyi iş çıkardın Masamune.
Şey, yeni bir numaralı Beyblade'çi olacaksan gözlerini dört açmak zorundasındır.
Hmm. En azından Girafe'ın yeteneklerinden haberimiz var.
Ard arda saldırıları içine çeken bir Beyblade ha? Gerçekten çok güçlü.
Ha, hiç sorun değil. Rakip ne kadar güçlüyse biz de o kadar hevesleniriz, değil mi? Hmm, neden daha erken başlamıyoruz ki? Elinizden geleni yapın çünkü biz de elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Evet.
Dünyanın bambaşka yerlerinde yaşayan doksan dokuz